Aynen, canavardı artık değil.
Ananı sikeyim Rıza!
Çarpmadım. İyi misin?
Ben dönüyorum, ben dönüyorum.
Ben de. Ay. Çarpmadım.
Uh, I have to meet with someone.
Ananı sikeyim.
Okay?
Ne bu Cenk Marazoğlu mu? <laughs> Cenk Marazoğlu pilot olursa. <laughs> Hani hep kaza yapıyor ya. <laughs> Lan var ya, çok komiksiniz ya.
üç yüz altı sonra soyguna geçiyorum.
Ananı sikeyim! Oo!
Ben çok şikayetçiyim şu an.
Allah Allah. Elinde bir göster ne kadar şikayetçisin.
Kelepçeliyim, gösteremiyorum.
Yok, sen açarsın onu ya bir şekilde.
Bence de açarsın.
Gevşer belki.
Yumruk falan da atabilir yani.
Evet tamam, ben kaçtım ya.
Ne alakası var? Al.
Ne?
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz abi.
Ah! Ah! Ya alın!
O neydi?
Ah kafam!
Allah.
Kafasını vurdu galiba.
Evet evet, banka vurdu.
Valla bankın üstünde de bir şeyler devrildi.
Allah, bankın üstünde ve kitap mı vardı acaba devrildi?
Bir bardak bardak devrildi galiba bir şeyler.
Kelepçe işini çözer.
Çözeyim ya. Al sana ceza oğlum, hapis yatacaksın.
Bekle, gösterme gösterme. Sağdan çıkacağım, vurmayı deneyeceğim bir tane.
Aa, yedim biraz, zırh değiştiriyorum. Karşıya geçiyorum ben, siz gelirsiniz. Amına koyayım, kötü bir fikir. Kötü bir fikir.